Merhaba, 6. haftamızdayız. Bu hafta artık makro programlamada biraz daha derine ineceğiz. Değişkenlere gireceğiz, değişken türlerine, veri türlerine. Şimdi ilk önce değişken nedir? Onu tanımlayarak başlayalım. Değişken içlerinde değer saklanabilen bellek parçacıkları. Bu bellek parçacıklarına belli isimler veriliyor. Bu parçacıkların içinde saklayabileceğimiz değerleri veri türleri belirliyor. Şimdi veri türlerimizin ne olduğuna bakalım. Yani bu parçacıklara koyacağımız değerleri belirleyen veri türlerinin neler olduğuna bakalım. Şimdi <clears throat> ilk önce bir Excel dosyası oluşturalım. Makro içerebilen Excel dosyası nasıl yapıyorduk? Yeni Excel çalışma sayfası açıyorduk. Sonra F12'ye basıyorduk ve farklı kaydet diyorduk. Buradan makro içerebilen Excel çalışma kitabını seçiyorduk. Sayfaya bir isim verelim. Sayfamızın adı makro veri türleri. İsim verdikten sonra Enter'a basıp sayfayı kaydetmiş olduk. Şimdi <clears throat> Excel geliştirici sayfasını açmam lazım. Benim Visual Basic düzenleyiciyi. Visual Basic düzenleyiciyi nereden açıyorduk? Hangi tuş kombinasyonlarıyla? Alt F11. Şimdi ilk önce burada bir modül oluşturuyorduk kod yazmadan önce. Yazacağımız kodları mutlaka bir modül içerisinde tanımlayalım. Nasıl ekliyorduk? İlk önce insert diyorduk. Insert'ten modülü seçiyorduk ya da şurada sağ tıklayıp buradan <clears throat> insert modül diyorduk. Evet, bunu yaptıktan sonra kod yazma ekranımız hemen sağ tarafta beliriyordu. Şu an modül 1 seçili halde çift tıklayarak seçebiliyoruz. Modül 1 seçiliyken bu modül içerisinde yazacağımız kodları burada kod yazma ekranında yazabiliyoruz. Şimdi <clears throat> ne demiştik? Değişkenler içlerinde değer saklayabildiğimiz bellek parçacıkları. Bu değişkenlerin isimleri oluyor. Yani bu bellek parçacıklarına biz kendimiz isim verebiliyoruz. Bir de bu değişkenlerin içinde saklayacağımız değerleri belirleyen veri türleri vardı. Şimdi <clears throat> ilk veri türümüzle başlayalım. İlk veri türümüz Byte. Byte türünde veri türleri. Byte türünde veri türlerinin alabileceği değerler, şunu kapalı aralık yapıyorum. 0 ile 255 kapalı aralığında. Yani siz bir değişkeni byte türünde tanımlarsanız eğer, bu değişkenin içine saklayabileceğiniz değerler 0 ile 255 arasında herhangi bir tam sayı değeri olabilir. Evet, şu an Enter'a bastığımda hata aldım çünkü böyle bir tanımlama yapılamaz diyor. O yüzden ben bütün bu yapacağım açıklamaları yorum satırı halinde yazayım. Makro programlamada bir satırı yorum haline getirmek için tek tırnak kullanıyoruz. Tek tırnak. Tek tırnaktan sonra yazacağımız her şey bir yorum satırı oluyor. Yorum ifadesi oluyor. Ve otomatik olarak Excel ya da Visual Basic bunu bize yeşil renkte sunuyor. Evet, byte türünde bir değişken tanımladığımızda demek ki alabileceği değer 0 ile 255 kapalı aralığında. Peki bir diğer veri türümüz ne? Yine bir yorum satırı kullanarak yazıyorum. Byte'tan daha büyük sayılara ihtiyacımız olursa, yani ben bir değişkenin içinde 255'ten büyük sayılar tanımlamak istiyorsam ne kullanacağım? Integer kullanacağım. Integer türünde bir değişkenin alabileceği minimum değer eksi 32.768 ile 32.767 kapalı aralığında. Bu aralıkta herhangi bir tam sayı saklayabiliyoruz. Eğer bir değişkenin türünü biz integer yaparsak. Peki bu integer'a sığmayacak olan sayıları nerede saklayabiliriz? Integer'dan daha büyük sayıları saklamamız gereken türler olursa ne olacak? Bunu da long adını verdiğimiz veri türünde saklayabiliriz. Bunun alabileceği değer de eksi 2, 1, 4, 7, 4, 8, 3, 6, 4, 8 ile bunun pozitif halinin bir eksiği, yani şu kapalı aralıkta bir değer saklayabiliyoruz. Eğer bir değişkeni bu türde tanımlarsak. Peki bunlar hep tam sayı. Byte dediğimiz şey, integer dediğimiz şey ve long dediğimiz şey tam sayı. Peki ben ondalıklı sayı saklamak istersem ne kullanacağım? Ondalıklı sayılarda iki tür mevcut. Temel iki tür mevcut. Birincisi single.
İkincisi ise double türünde veri türleri. Şimdi single ile double arasındaki fark ne? Single türünde eğer bir değişkeni single türünde tanımlarsak bu şu anlama geliyor. Bizim için saklayacağımız ya da üstünde işlem yapacağımız sayının hassasiyeti çok önemli değil. Yani toplamda bu değerin sahip olduğu basamak sayısı benim için çok önemli değil. Double türünde tanımlarsak ise <clears throat> eğer double türünde tanımlarsak bu bellekte saklayacağımız, yani bu değişkenin içinde saklayacağımız değerin hassasiyeti bizim için çok önemli. Yani bu hassasiyetten kastım ne benim aslında? Ondalıklı sayılarda iki farklı kavram var. Birincisi precision, diğeri de scale. Şimdi precision dediğim şey aslında benim sayımın sahip olduğu basamak sayısı. Precision dediğim şey sayımın sahip olduğu basamak sayısı. Scale ise sayımın virgülden sonraki basamak sayısı. Sayımın virgülden sonraki basamak sayısı. Şunu biraz daha aşağıya alalım. And delete. Bakalım. 10. Evet. Tamam. Sayımın virgülden sonraki basamak sayısı. Yani ben eğer elimde şöyle bir sayı varsa 3.15679 gibi bir sayı varsa bunun da şunu 123 yapalım. Bunun precision'ı bir yapayım. Precision'ı kaç olur bunun? Hemen sayalım. Kaç tane basamak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Toplamda 9 basamak var. O zaman bu sayımın precision'ı 9. Peki scale'i kaç? Scale değerini demiştik. Sayımın virgülden sonraki, yani burada nokta oluyor. Ondalıklı sayıları biz Visual Basic'te yazarken nokta kullanacağız. Noktadan sonraki basamak sayımız 2, 4, 6. Scale'imiz 6. Eğer sizin için virgülden sonraki basamak sayısı çok önemliyse ve siz <clears throat> virgülden sonra çok sayıda basamak tutmak istiyorsanız burada scale'i yüksek olan bir veri türünü seçersiniz. O da doğal olarak double türünde oluyor. Evet. Ondalıklı sayılar için kullanacağımız kullanılabilecek iki veri türünden bahsettik. Üçüncü bir veri türümüz var. Özel bir veri türü. Bunun adı currency. Bu da yine ondalıklı sayılar türü ama bu daha çok finansal değerleri saklamak için kullanacağımız bir veri türü. Bunda virgülden sonra sadece 4 basamak kullanılabilir. Bunda sadece virgülden sonra 4 basamak kullanılabilir. Eğer sayınızın değeri virgülden sonra 5 ya da 6 basamak içeriyorsa bunlar otomatik olarak yuvarlanıyor. 4 basamak olacak şekilde, virgülden sonra 4 basamak olacak şekilde yuvarlanıyor. Evet, currency'den sonra en çok kullanacağımız veri türlerinden biri date. Date türünde bir değişken tanımlarsanız bu değişkenin alabileceği minimum değer aslında iki farklı standart var ama Excel'in varsayılan olarak bize sunduğu aralık 1 Ocak 1900 ile 31 Aralık 9999. 1 Ocak 1900 ile 31 Aralık 9999 varsayılan olarak bu geliyor. Özellikle Microsoft temelli işletim sistemlerinde. Evet, date'in dışında hangi veri türümüz var? Date'in dışında metinsel ifadeleri saklayabileceğimiz string adını verdiğimiz veri türü var. Metinden kastım ne? Metinden kastım şu. Metinden kastım bir karakter ya da bir ya da daha fazla karakterin bir ya da daha fazla karakterin birleşmesinden oluşan değerler. Bir ya da daha fazla karakterin birleşmesinden oluşan değerler. String'den kastım bu. Bunlara örnekler vereceğiz. Nasıl tanımlanacağını, nasıl değerler alacağını. String dediğim şey bir ya da daha fazla karakterin birleşmesinden oluşan değerler. Bir diğer veri türüm ise <clears throat> variant. Variant ne oluyor? Variant türünde bir değişken tanımladığımızda bu değişkenin alabileceği değer yukarıda tanımladığımız bütün bu değişkenler, bütün bu türlere ait herhangi bir değer olabilir. Yani siz variant türünde bir değişken tanımlarsanız bunun değeri işte 0 ile 255 arasında da olabilir. Eksi 32.768 ile 32.767 arasında da olabilir. Bunun değeri string de olabilir. Metin türünde bir değer de olabilir. Date türünde bir değer de olabilir. Ondalıklı sayı türünde bir değer de olabilir. Double ya da single'da bahsettiğimiz gibi. Yani variant aslında istediğimiz türden bir değişken saklayabileceğimiz veri türleri. İstediğimiz türden değer saklayabileceğimiz veri türü. Evet, variant türü bu tür. <clears throat> Variant'ın dışında peki variant'ı kullanmak, madem ki sistem kendisi istediğimiz türde veri saklayabilmemize olanak sağlıyor. Neden hepsini variant olarak tanımlamıyoruz da illa byte mı, integer mı, long mu diye belirtmek zorunda kalıyoruz? Yani direkt her şeyi variant yapalım o zaman. Bunun bir sıkıntısı şu, eğer bir değişkeni variant olarak tanımlarsak çalışma anında sistem bu değişkenin türünü bilmek istiyor. Ona göre çünkü bir bellek ayıracak. Diyorduk ya, değişkenler bellek parçacıklarıdır. Bir değişken tanımladığımızda otomatik olarak bellekten bir parça ayrılıyor. Siz bu değişkenle işlem yapmak istediğinizde ne kadarlık bir parça ayırmak zorunda kaldığınızı bilmek istersiniz. Yani bu değişken için ben bellekte ne kadar yer ayıracağım bunu bilmek istersiniz. Aksi halde işlem yapamazsınız. İşte variant olarak tanımladığınızda bu sistem çalışmaya başladığında belirleniyor ve sistemin performansını düşürüyor.
Hızı düşürüyor. Yani çalışma anında sisteme siz ekstra bir yük bindirmiş oluyorsunuz. Hey dostum, sen bunun türünü kendin bul diyorsunuz çalışma anında. Bu da sistemin performansını yavaşlatıyor. Şimdi bu gizlilik uyarısı sürekli çıkacak karşıma. Bunu kapatmak istiyorum. Çalışma sayfasına geliyorum. Ofis düğmesi, Excel seçenekleri, güven merkezi, güven merkezi ayarları, gizlilik seçenekleri ve buradan kaydederken dosya özelliklerinden kişisel bilgileri kaldır tıklıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Tekrar Alt F11 ile kodlama yaptığım yere geri dönüyorum. Şimdi biraz sola çekeyim. Daha fazla yerim olsun açıklama yapabilecek. Evet, variant türünde değişken türünü de belirttikten sonra son olarak bir de Boolean veri türünden bahsedeyim. Boolean veri türünde sadece doğru ya da yanlış iki tane değer tutabiliyorum. Yani true ya da false. Doğru ya da yanlış. Zaten Boolean demek önerme demek. Önermede neydi? Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme diyorduk. Eğer bir değişkeni Boolean türünde tanımlarsak bu ya doğru ya da yanlış değerini alır. Sadece iki tane değer alabilir. Evet, bunlar değişken türlerimiz. Değişken türlerimizi ifade ettikten sonra artık bu değişkenleri nasıl tanımlarız, nasıl kullanırız, bunlara nasıl değer veririz onlara bakalım. Şimdi bu kısmı artık kaldırıyorum. Şunu keseyim, bir yere yapıştırayım. <clears throat> Veri türleri Ctrl V, Ctrl S. Burada durmasın bu. Kes. Buradan Üniversitesi İleri Bilgisayar Uygulamaları 6. hafta. Yapıştır. Evet. Tekrar devam edelim. <clears throat> Şimdi dediğim gibi yazacağımız her kodu bir modül içerisine yazalım demiştik. Burada bir modül oluşturduk. Adı modül 1. Bunun adını değiştireyim önce. Bir isim vereyim buraya. Veri türleri deyip Enter'a basayım. Modülümün adı veri türleri. Şimdi <clears throat> şu anda yazacağım kodları bir prosedür içine yazayım. Neydi prosedürler? Sub ya da function ile başlayan <clears throat> makro yazabileceğimiz kod blokları. Şimdi ben bir sub türünde prosedür yazayım. Sub veri Türleri deneme. Burada bu sub türünde prosedüre vereceğim isim önemli. Yani bu isimlere biz mantıklı isimler verelim. Şu an denemeler yapacağım. O yüzden ne üzerinde denemeler yapacağım? Veri türleri üzerinde denemeler yapacağım. O yüzden böyle bir isim verdim. İsim verirken de ilk harfi küçük olsun. Farklı konvansiyonlar var. Farklı standartlar var. Kimileri bunu büyük yapıyor ilk harfi. Her kelime için, her kelimenin başına büyük harfle başlıyor. Ben küçük harfle başlamayı tercih ediyorum. Yani bu prosedürümün ilk harfi küçük. Ondan sonra gelen her kelimenin ilk harfi de büyük olacak şekilde bu prosedüre isim veriyorum. Sonra parantez açıp kapıyorum, Enter'a basıyorum ve iskeletini oluşturmuş oluyor benim için prosedürüm. Şimdi burada farklı türlerde veriler, değişkenler tanımlayıp bunlara değerler vereceğim. Şimdi değişken tanımlamak için kullanacağım anahtar kelime dim. Dim bir anahtar kelime. Peki bu anahtar kelime nedir bu anahtar kelime? Anahtar kelime bir dilin, bir programlama dilinin kendisi için ayırdığı kelimeler. Yani programlama dilinin kendi bildiği belli bir takım kelimeler var. Kendisinin kullandığı, başkalarının kullanımına izin vermediği bir takım kelimeler var. Bunlar anahtar kelime olarak geçiyor. Mesela burada sub dediğimiz bir anahtar kelime. Belli bir şey ifade ediyor bu programlama için. Sub dediğimde anlıyorum ki ben burada bir prosedür yazacağım. Ya da end. End bir şeylerin bittiğini temsil ediyor bana. Bu anahtar kelime bu dile özgü önceden ayrılmış bir kelime. Bir şeylerin bittiğini temsil ediyor. <clears throat> Aynı şekilde dim de bir anahtar kelime neyi temsil ediyor? Bir değişken tanımlanacağını temsil ediyor. Evet, şimdi değişken tanımlamak için ilk önce dim anahtar kelimesini kullanıyoruz. Dim anahtar kelimesinden sonra bir boşluk bırakıyoruz. Boşluktan sonra bu değişkene vereceğimiz ismi belirtiyoruz. Yani bellek <clears throat> ayrılacak olan bellek parçacığına vermek istediğimiz ismi veriyoruz. Şimdi ilk kullanacağım değişken byte türünde bir değişken. 0 ile 255 aralığında bir değer alan bir değişken. Buna örnek olarak ne olabilir? Boyun santim cinsinden değeri, değil mi? O zaman boy diye bir değişken tanımlıyorum. İnsanların sahip olduğu boy. Santimetre türünden değeri. Değişkenin adını verdikten sonra yine boşluk bırakıyoruz.
As diyoruz. <clears throat> S küçük ya da büyük fark etmez. O kendisi zaten düzeltecektir. As de yine bir anahtar kelime. Anlamı ne? Olarak. Yani bu boy isimdeki değişkeni ne olarak tanımlamak istiyoruz? Onu söylüyoruz. Ne demiştik? Byte türüne tanımlayacağım. O zaman buraya byte diyorum. Bunu dedikten sonra bir değişken tanımlamış oluyorum. Dim boy as byte. Ne demek istedim şimdi ben burada? Boy adında bir değişken tanımla ve türü byte olsun. Boy isimli değişkeni byte olarak tanımla dedim. Peki bu değişkene nasıl değer verebilirim? Bu değişkeni tanımladıktan sonra, şu anda değişken tanımlamış olduk. Değişkeni tanımladıktan sonra boy eşittir 100 diyorum. Boy eşittir 100 dediğimde boy isimli değişkene 100 değerini vermiş oluyorum. Yani bellekte ki o parçanın içinde sakladığım değer şu anda 100. Evet, byte türünde bir değişkeni bu şekilde tanımlıyoruz ve değerini bu şekilde veriyoruz. Byte türünde birden fazla değişken tanımlayabiliriz. Birden fazla değişkeni nasıl tanımlayabiliriz ona bakalım. Byte türünde başka bir değişken daha tanımlamak istiyorsam burada boydan sonra virgülle onun adını yazıyorum. Mesela ne olabilir? Boy, byte türünde başka bir değişken. Küçük değerler alabilen neler var mesela? Bu. <clears throat> Not. Öğrencinin sınavdan aldığı not. 0 ile 100 arasında bir not veriyoruz biz öğrencilere sınavlarda. Not o zaman byte türünde saklanabilecek bir değişken türü. Bu şekilde iki tane değişken tanımlamış oldum. Birincisinin adı boy, ikincisinin adı not. Bunları da virgülle birbirinden ayırmış oldum. Evet, bunları tanımladıktan sonra aşağı ok tuşuna basıyorum. Değişiklikleri kaydetsin diye. Fakat bir hata alıyorum. Ne diyor? Compiler hatası. Compiler error, expected variable diyor. <clears throat> Şimdi aslında buradaki hata şu. Not dediğim şey aslında sistem tarafından ayrılmış bir anahtar kelime. Ben bir anahtar kelimeyi değişken adı olarak kullanmak istiyorum. Ve burada değişkenimin adı ne? Not. Not diye bir değişken tanımlamak istiyorum ama not dediğim şey sistem tarafından ayrılmış bir kelime, bir anahtar kelime. O yüzden ben bunu değişken adı olarak kullanamam.
Bunu değiştiriyorum. Öğrenci alt tire not diyorum. Şimdi aşağı ok tuşuna basıyorum. Değişiklikleri kaydetmesi için ve bu sefer kabul ediyor yazdığım değişken adını. O zaman şimdi ne geliyor sırada? Bir değişken adı nelerden oluşabilir? Bir değişken adı tanımlarken nelere dikkat etmeliyiz ona bakalım. Şimdi birinci olarak bir değişken adı tanımlarken bir ad harf ile başlamalı. Ad harf ile başlamalı. Yani rakam ile başlayamaz ya da alt tire ile başlayamaz ya da başka özel bir karakterle başlayamaz. 2. İkinci özelliğimiz en fazla 255 karakterden oluşabilir. Üçüncü özelliğimiz, çok yaşa dostum. Üçüncü özelliğimiz ise kullanacağımız değişken adının anahtar kelime olmaması. Yani kullanacağımız ad sistem tarafından ayrılmış bir anahtar kelime olamaz. Bu üç özelliğe dikkat etmeliyiz bir değişken adı tanımlarken. Son olarak da şunu söyleyeyim. Değişken adları boşluk karakteri içeremez. Boşluk karakteri içeremez. Yani şöyle bir değişken tanımlayamazsınız. Öğrenci adı. Böyle bir değişken tanımlayamazsınız. Arada çünkü boşluk var. Peki boşluk yerine ne kullanılıyor genelde? Genelde alt tire kullanılıyor. Ya da hiç boşluk koymazsınız. Öğrenci, ondan sonra gelen kelimenin ilk harfini yine büyük yaparsınız. Bu şekilde bir değişken tanımlayabilirsiniz.